Arkadaşlar iyi geceler herkese. Marvel bize ban koydu diyelim. Ama biz bundan etkilenmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz ve devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere seviyem 20. Düşük hesaplar. Yani mesela yeni bir hesap açtınız, kasmak istiyorsunuz. Ama bölümler zor geliyor. Şimdi mesela geldiniz burada normal bölümü bitirmek istiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde ban yemeden, bununla garantisini verebilirim size. Kullandığım kodu kullanırsanız ban yemeden bitirebilirsiniz. Şu an gördüğünüz üzere karakterlerimiz 7000 5000 civarlarında. Bunun için yapmanız gereken Game Guardian'dan ilk olarak yine 10.0'ı float şeklinde aratmak. Çıkan ekranda çarpıya basıp eğer kendi otomatik kapanmazsa siz çarpıya basın. Marvel yazıda kabam yazısı geldiğinde tıklayın. Düzeltme bölümünden buraya 0,1 yazın. 20-30 level arasındaysanız bunu kullanın. Bu bölümlerde zaten yerel kara yok. 13.0.2 güncellemesini yükledim şu anda. Bu açığı kapatamayacaklar. İstedikleri kadar hesap banlasınlar. Bizi pes ettiremeyecekler. Gördüğünüz üzere karşıdaki rakipler zaten çok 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 basit. Burada hiç zorlanmadan otomatiğe alıp oynayarak devam edebilirsiniz. Bu hikaye maceralarında da yapabilirsiniz bu işlemi. Biraz kendinizi geliştirdikten sonra efsaneler diyarına girin. Sonra yine labirente başlayın. Labirente giden yolu başlayın ve sakın büyük labirente dokunmayın derim bence. Yani ben artık dokunmayacağım oraya çünkü orası sıkıntı yaratıyor bize. Gördüğünüz üzere hiç donmadan kendimiz otomatik oynayarak ilerleyebiliyoruz bu şekilde. Burada da benim bir zillim var. Zilli! Ne yapıyorsun? Hı? Hı? Ne yapıyorsun sen? Gel, gel. Selam abiler. <laughs> Şimdi buradan çıkıyoruz. Mesela bu macerada oynadınız, ilerlediniz.
Hikaye macerası oynamak istiyorsunuz. Hikaye macerasında kasılmak istiyorsunuz. Rakun oynayacaksınız. Rahat rahat oynayabilirsiniz. Rakun'u 10.000 takım seviyesinde olan Rakun'u. İttifak savaşlarında kullanmayın. İttifak maceralarında kullanmayın. Gelişmediğiniz sürece, yani hesabınız bir hiç yoktan bir 40K falan olsun herhalde. Şu an bizimki 6000'deymiş. Hesabınız bir 40K olsun. Onu şikayet etsinler, bu hesabı takmıyorum zaten. Hikaye macerası oynayabilirsiniz. Arena kasmayın sakın. Hem başkalarının emeğini yemiş olursunuz. Gerek yok. Arenaya girmeyin. Banlanırsınız hem. Burada da yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Sahne 2'deymişiz zaten. Şu anda kastı sanırım tablet. Heh, güzeldi. Sahne 2'de de çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yeni başlayanlar, hesabı banlananlar bu şekilde hesaplarını çok rahat ban riski olmadan kasabilirler. Ama dediğim gibi 0,1'i kullanın. Gelişene kadar. Labirente dokunmayın, efsaneler diyarına dokunmayın. Bu küçük bölümleri bitirin. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.